Bu mesele önemli, benden önemli, her şeyden önemli.
O fotoğraftaki adam Edip. Takıntılı biriydi. Her gece gelip aynı masaya oturur. Ben sahneden ininceye kadar da yerinden kalkmazdı. Sonra da garsonlardan ricacı olurdu. Reddedildikçe hırslandı bu. Araya adam falan soktu. Bu şen müzikal zamanı, ben daha dizimden vurulmadan önce. Sonra ben sahneyi bırakınca bundan kurtuldum sandım. Bırakmadı. Bir sabah karısı nereden bulduysa beni, tutmuş oğlunun elinden, kocamı bırak diye yalvarıyor. Çok aşıkmış Edip'e. Onsuz yaşayamazmış. Ya benim adamla zaten bir alakam yok. Yine de söz verdim. Tamam dedim, benden size zarar gelmez.
Bunların... Ya benimle ne alakası var bunların?
Gül pavyona başlayınca bu tekrar geldi buldu beni. Her gece aynı masaya oturuyor yine. O zamanlar, o fotoğrafın çekildiği zamanlar. Benim hayatımda babandan başka kimseye yer yok. Edip öldüğünde... Geliyorum şimdi.
Nereye geldik? Yine nereden nereye geldik?
Yamaç. Melia kötü değil.
Ben artık hiçbir şeyden bu kadar emin değilim Aliço.
Öyle ha? Yamaç. Oğlum bu halin ne sen? Ne oldu?
O adamı sen öldürdün değil mi?
Eski hikaye oğlum, eski.
Sen o adamı öldürdün. O adamın oğlu da gelip benim karımı mı öldürdü? Benim peşime mi düştü? Benim sevdiklerimi mi öldürmeye çalışıyor?
Oğlum.
Hepsi bu yüzden değil mi? Ben senin oğlun olduğum için.
Öyle gerekliydi oğlum. O zamanlar öyle gerekliydi, tamam mı? Bilemezsin işlerin nereye gideceğini, ne yapacağını.
Niye? Çok zor değil ki.
İnsan eninde sonunda sevdiği insanın intikamını alır. Almaz mı? Almadı mı? Sena ölmedi mi?
Oğlum.
Senin yüzünden, benim yüzümden ne fark eder?
Yamaç oğlum.
Oğlum. Yamaç! Dokunma, dokunma, dokunma. Sürmedim. Yamaç. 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 Tamam, tamam, tamam. Ölmesin. Ölmesin. Tamam, tamam. Geçti yamaç. Geçti, geçti. Elço. Sena öldü değil mi?